Kim bu be?
Ne bileyim ben.
Küstahlar! Kalk ayağa!
Ne oluyor ya? Aldık mı başımıza belayı?
Müdürün yeni hediyesi galiba.
Neci bu be?
Kolay tanırız. Hocam, arkadaşlar adına sınıfımıza hoş geldiniz der.
Oturun yerinize! Bir daha da ben söz vermeden ağzınızı açmayın. Yoksa o ağzınızı... Cart!
Yanlış anlamayın efendim. Yeni gelen hocalarımızla hep tanışırız.
Tanışırsınız demek. Güzel, çok güzel. O halde ben size kendimi şöyle bir tanıtayım. Biliyorum. Şimdi bana zalimce isim takmaya kalkışacaksınız. Saklamakta fayda yok. Her şeyi bilin.
Acaba neyi itiraf edecek?
Sus! Sen de otur yerine! Adım Hürrem. Yaşım otuz beş. Ve ben bir kızım. Kız oğlan kız.
Ne diyor bu ya?
Deli mi acaba?
El değmemiş, bozkırda açan bir tek gül gibi. Yalnız ve vahşi. Esen yelin ürpertisiyle titreyen ama kendini asla teslim etmeyen bir kız. Saf, masum, küçük bir güvercin gibi.
Güvercine bak!
Ya bu karıyı kapatmalı ha!
Ama başaramayacaksınız. İffetimi koruyacağım. Kimseye kendimi ifade ettirmem. Ettirmem. Ettirmem o kadar!
Vallahi isteseniz de yapmayız.
Duydunuz işte! Lafla da olsa sataşma başladı! Terbiyesizler, ahlaksızlar! Öldürürüm sizi ırz düşmanları! Kim yaptı onu? Kim yaptı onu yoksa sen mi?
Hayır hocam, o yapmadı.
Sana sormadım! Ben sana sormadım! Irz düşmanı, sen ne karışıyorsun oradan ha? Sen niye lafa giriyorsun durup dururken? Öldürürüm ulan seni, öldürürüm! Paramparça ederim seni!